Besmele ile başlayalım söze, çünkü o en güzel kelime. Bereket gelir dilimize, gönlümüze, kim bilir belki melekler de katılır bize diyerek bugünkü masalımıza başlayalım. Bakalım bugünkü masalımızda Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam acaba hangi hadisi şerifini öğreneceğiz? Merak ediyor musunuz? Hadi o zaman dinleyelim. Güzel mi güzel bir ülkede, yeşil mi yeşil bir ormanda Vız Vız adında bir kraliçe arı yaşarmış. Günlerden bir gün arı Vız Vız'ın bin tane yumurtası olmuş. Bu yumurtaların her birini tek tek onlara özel yuvalara yerleştirmiş. Bir süre sonra yumurtalardan yavruları dünyaya gelecekmiş. Arı vız vız mutluymuş ama bir o kadar da endişeliymiş. Acaba bin tane yavrusuna bakabilecek miymiş? Vız vız düşüne düşüne uçarken ormanda zıplayarak gezen kanguru Bırbır'ı görmüş. Kanguru Bırbır kocaman cebinde yavrusunu taşıyormuş. Ona, yavrunu sürekli cebinde mi taşıyorsun? Anne olmak ne kadar zor, demiş. Kanguru da yavrusunun başını okşayarak, onun bir gülücüğü bütün zorlukları unutturur demiş ve sonra zıplayarak uzaklaşmış. Arı vız vız uça uça gölün kıyısına varmış. Orada Kuğu Gülce ile karşılaşmış. Ona, yavrularını suya düşürmemeyi nasıl başarıyorsun? Anne olmak ne kadar zor, demiş. Kuğu Gülce, hayır, yanılıyorsun. Hiç zor değil. Daha doğmadan Allah kalbimize onların sevgisini yerleştiriyor. Sevince de o kadar kolay ki. Hem onlar benim yavrucaklarım. Hiç onları düşürür müyüm? Zaten şimdi onlara yüzmeyi öğretiyorum, diyerek yoluna devam etmiş. Arı vız vız az sonra akrep Miniş'le karşılaşmış ve çok şaşırmış. Çünkü Miniş'in sırtında neredeyse yirmi yavru varmış. Vız vız, yavruların hepsini aynı anda sırtında taşıyorsun. Anne olmak ne zor, demiş. Akrep Miniş de, zor da olsa güzel, hem unutma ne demiş Peygamber Efendimiz? Cennet annelerin ayakları altındadır, diye cevap vermiş.
Arı vız vız sonraki günlerde incelemeye devam etmiş. Tüm anneler yavruları için çok çalışıyor, yoruluyorlarmış. Ama hepsi de mutluymuş. Demek hepsi de peygamberimizin o hadisini biliyorlarmış. Maymun Minnak ağaca sıkıca tutunup sırtında minik yavrusunu uyutuyormuş. Kedi Sarman yavrusunu yalayarak temizliyormuş. Kumru Biricik yavrularını gagasıyla besliyormuş. Bülbül Tontiş yavrularına şarkı söylemeyi öğretiyormuş. Arı vız vız bütün bunları görünce, annem beni yetiştirmek için ne çok uğraşmış canım annem diye düşünmüş ve ona çok dualar etmiş. Günler geçtikçe arı vızvızın yumurtaları biraz daha büyümüş, larva olmuşlar. Kraliçe arı günlerce larvalarının başını beklemiş. Üşümemeleri için üstlerini örtmüş, sağlıklı büyümeleri için gece gündüz çalışmış. Günlerden sonra yavrularından biri yuvacıktan başını çıkarmış. İlk yavrusu dünyaya gelen kraliçe arı vızvız hem şaşkın hem de çok mutluymuş. Diğer yavrular da pıt pıt diye yuvacıklarından dışarı çıkmışlar. Arı vızvızın artık bin tane yavrusu varmış. Yavru arılar hızla büyüyormuş. Artık kovana sığmaları imkansızmış. Vız vız işçi arılardan da yardım alarak yavrucaklarını toplamış. Hepsine yemeklerini yedirmiş, sularını içirmiş, sonra hep birlikte dışarı çıkmışlar. Taşınmak için ormanda güzel bir yer aramışlar. Neşe içinde uçarken yavruların bir kısmı birden gruptan uzaklaşmış. Vız vız diğer yavrularına beni bu çınar ağacının altında bekleyin diyerek uzaklaşan arıların peşinden uçmuş. Sonra yavrularını kiraz ağacının çiçeklerini koklarken bulmuş. Sizi tekrar getireceğim söz veriyorum ama şimdi kardeşlerinizden ayrılmayalım diyerek onları da almış. Ter içinde diğer yavrularının yanına dönmüş. Bir de ne görsün? Yavruları çınar ağacının altında yokmuş. Arı vız vız ne yapacağını şaşırmış. Yavrularına beni takip etmeyi bırakmayın diyerek vız oraya vız buraya endişe içinde uçmuş. Sonunda diğer yavrucaklarını da mis kokulu çileklerin tadına bakarken bulmuş. Ah yavrularım, ormanın her yanı çok güzel. Yuvamızı kuralım, sonra her yeri dolaşacağız demiş.
Arı vızvız yavrularını toplayıp uçmaya devam etmiş. Sonunda yuva yapmak için güzel bir ağaç bulmuş. Hep birlikte çok çalışarak görenleri hayran bırakacak bir yuva yapmışlar. Yavru arıların hepsi de mutlu ve sağlıklıymış. Kraliçe arı vızvız onlara bal yapmayı öğretiyormuş. Kumru, Kuğu ve Bülbül kraliçe arıyı ziyarete gelmişler. Kraliçe arı onlara dünyada benzeri olmayan bir lezzet olan kendi balından ikram etmiş. Kuğu Gülce sormuş, nasılmış anne olmak? Kraliçe arı vızvız çok haklıymışsın demiş. Anne olmak çok zor ama sevince çok kolay. Kalbimizi evlat sevgisiyle dolduran Allah'a hamdolsun demiş. Sonra da yavrularına iyi ki varsınız yavrucaklarım diye sarılmış. Yavrularından biri de iyi ki sen bizim annemizsin demiş. Diğerleri de evet diye ona katılmışlar. Masalımız da burada bitmiş. Ne güzel hadis öğrendik değil mi bugün peygamberimizin dilinden? Cennet annelerin ayakları altındadır. Biz de annelerimizin kıymetini bilelim. Hemen masalı dinledikten sonra onlara sıkıca sarılalım. Bir de isterseniz masalımızı onlar için çok güzel bir dua ile bitirelim. Rahmansın, Rahimsin, birsin Allah'ım. Gül annem cennete girsin Allah'ım. Melekler saçını örsün Allah'ım. Yoluna çiçekler sersin Allah'ım. Cennet bahçesinde gezerken annem beni de orada bulsun Allah'ım. Amin diyerek başka masallarda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.